Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son o o shit, direksiyonu kim böyle yaptı? Bu direksiyonu yapana tamamına koyayım. Ee, en son çekicimizi almıştık, D A F almıştık, ee, D A F kankayımızı. Ee, şimdi isterseniz D A F'la gidip bir e, dört alalım. dört S. O. Nedense akşamlar hep kasıyor ipne ya. Şöyle. Oh yok, burası. Aynen. Bakalım dört sesi var mıymış. Ben e, buradan bir ara bir daha almıştım ama ne zaman? Evet. Kullanılmış plastik. Çok güzel. E, oo. Ya neden abi bu akşamları farları açtığım zaman kasıyor? Oo, burada mıymış ya? Ben bunu buraya koyana tamamına koyayım. Şimdi ayarlamamız lazım. Şöyle. Çok güzel. Şimdi şöyle geldik. Ardından şöyle. Yani bakın şunu yapmayın. Şimdi e, geri geri gelirken direksiyonu çevirmeyin. Direksiyonu sonuna kadar çevirin, öyle geri gelin. Şimdi evet, çok güzel. Bir gözümüz aynalarda. Tekrardan. Evet, biraz şöyle. Sanki e, aynen vurmuşuz. İleri biraz daha. Tamam. Şimdi. Evet. Yavaş. Çok güzel. Çok. Oo, yavaş yavaş yavaş. Yani tamam. Yani bu kadar yani basit. Çok basit yani. Ee, bu dönerken de açınızı geniş alın. Dörte duvara e, takılabilir. Sonra bir saatte onu çıkartmakla uğraşmayın. Abi çok dar bir yer yapmışlar. Buradan geçmek biraz zor. Evet. E, sola baktık. Sağda bir şey yok. E, dört S'ye bakıyoruz. dört S'de güzelce çıktı. F yedi, F beş. Tamam, problem yok. Şimdi bakalım neler yaşayacağız yollarda. Hop. Uuu, abo. Of, iyi ki de hasar gelmedi. Na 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 da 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 dan da dan da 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 dan da da dan dan dan. Dafımı aldım. Keşke şey galisi çıksa hemen oradan alırım Skyna. Ben Skyne'cıyım. Ben de olur aslında ya, Volvo da olur. Yavaş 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 yavaş. İyi. Biraz geçtik ama biraz geri gelelim. Çünkü ceza yemek istemiyorum. Hı.
Ben uzunları da mı yapmışım? Şöyle, şöyle olsa yeter. Sağ temiz, sol temiz. Şöyle. Evet. Solda bir şey yok, sağda bir şey yok. Şöyle güzelce. Allah belanı versin. Allah'tan buraya bariyer koymamışlar he. Şöyle şuna gömebiliriz. Gömdük mü? Anasını siktik. <laughs> Lop. Lop lop lop. Lop lop lop. Şimdi bana e, kırk yedi saat vermiş. Çok güzel ama yirmi dört saat yolda gitse. Hmm. Evet. Amına koyayım, bir ana yola çıkamadık. Şimdi çıktık. Çok güzel. Dörse biraz sürttü ama mecbur sürtecek abi. En zaten sevmediğim yollardan biri de bu. Çok dar yapmışlar abi. İnsanın çarpması garanti yani. Evet. Aynalara bakıyoruz. Problem yok. Şimdi çıktık. Burada farları açalım. Bakın burada yine biraz kasması geçti. Çünkü şehir içinde çok ışıklandırma, işte araçlar falan olunca çok kasıyor. Ama işte böyle e, yollarda kasmıyor fazla. Şu an on iki saat. on iki saat diyorum, gece on iki. Biz acaba deniz yoluyla hiç ilerleme yapacak mıyız? Bilmiyorum. Durun ya, ben bir e, müzik almıştım. Neydi? Hayko Cepkin miydi? Psycho mu neydi? E, onun bir tane müziği vardı. Hemen onu açıp geliyorum. Evet. Bekleyin. Ee, evet. Aldım şarkıyı. Ee, Kurtalan Ekspres ve Hayko Cepkin, Maden Ocağı. Çok hoşuma gitmişti şarkı arkadaşlar.
Hava yok, ışık yok, maden ocağının dibinde.
Lan. Bir dakika. Hı. Bir de arkadaşlar ben daha yeni e, ilerledim çünkü <laughs> Fraps açmayı unutmuşum. Buraya kadar geldim köprüden. Bir de şu ilerisi diyor. Şarkımız güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. O Maden ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Yok. Işık yok. Maden ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Yok. Karın yok. Ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Oğlum yok. Oğlum yok. Maden ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Yok. Işık yok. Maden ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Yok. Karın yok. Yok. Oğlum bile yok. Oğlum bile yok. Sen varsın. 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 Bilemez. Gerçekten güzel şarkı. <clears throat> Tavsiye ederim yani, müzik önerisi bu size. Çok güzel bir şarkıdır kendisi. <laughs> Hayır, alamazlar. Aman. Geri gel. <clears throat> Oğlum bile yok. Yeter be baba ya. Biz zaten seni dinliyoruz. Evet, müziği açalım. Bir müziği diyorum, sesi açalım. Bir dakika ha. Şimdi saat iki. Gecenin ikisinde yollardayız. Ee, Ez Es Şerk. Esperjerk. Şimdi bakalım burada galeri falan bir bok var mı? Yok. Oh, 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 shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. İsmini okumaktan yolu görmedik ya. Şöyle. Biraz daha. Kurtaracak mı? Kurtardı, çok güzel. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım nereye gideceğiz. Harbiden biz nereye gidiyorduk ya? Sinyali kapatalım. Evet. Dırırın. Şu an yedi yüz doksan iki kilometre ile bakalım e, ne kadar yolu kat edeceğiz. Evet. Evet, şurada bir dafşi var. Vallahi ana baba günü ortalık. Zaten bir tane varmış. Ee, Esbrush Cool. Cuma saat dokuz. Kullanılmış plastik. Yine akşam geldik ya. yüz yetmiş altı kilometre mi? Hadi be. Çok azmış. Bunu koyayım. Oğlum bile yok. Oğlum bile yok dostum. Bir sen varsın. Bir de ne var? Neydi lan? Bir dene mi diyor? Bir şeyler diyordu ama. Evet. Bu, bundan sonra bir tane daha teslimat yapabiliriz. Ama e, ben yanlış girdim değil mi abi? Kabul ediyorum çok. Oh, abo. Çok yanlış girdim. Kabul ediyorum ben. Ee, sanki ben ters şeritteyim gibi geldi bana ama. Aynen, tabeladan anladım. Çünkü tabelalar bana ters. Ters sıktı, iskti, istika amına koyayım.
Bir söyleyemedim ya istikameti. Bir sen... Amına koyayım, hemen far açıyorum, F P S düşüyor. F P S. F P C miydi? F P C. F P S mi? F, F P C. F, aynen. F P C diyeceğim ben. F P S. F P S. F P S. Dırırın tın tırırın tın tın. Dırırın dırırın dım dırım. Abi tırcılara yazık ya. Adamlar şimdi yollarda ne sıkılıyordur. Ben burada oynarken sıkılıyorum, yola bakıyorum. Sesler çıkartıyorum. Oh shit. Dutch the motherfuckers Dutch. Ulan bir dakika, burası Skandinavya yolları değil ki. Ha siktir, ben nereye gelmişim? Ama neredeyse Skandinavya'nın e, her yerini neredeyse <laughs> gezmişim. Bayağı bir yol e, yapmışım. Evet. Oğlum bile yok. Oğlum bile yok. Bir tek sen varsın. Bir de deniz var yanında. Dırın, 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 dın dın dın. Bakalım. Bum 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 bum. Dın dın dın. Şu an arkadaşlar biliyorsunuz hangi serileri biz devam ediyoruz. Ee, Assassin's Creed dört Black Flag, Euro Truck Scandinavia, bir de Saints Row dört. Şimdi e, aslında e, bir dakika. Bir de biliyorsunuz Deadpool vardı. Deadpool. E, ilk bölümünü atmıştım onun. E, ikinci bölüm. Oh. Uuu, motherfuck. Olmadı abi. Yaptığın senin şu an ayıp bir şey. Dur dur dur.
Orospu ya, yavaş gel oğlum biraz ya. Kaçla gidiyorsun sen? Ya hep şu Scania'cının suçu ya. Şimdi benim ne suçum var? Şimdi yavaşça yola girdim, şöyle birazcık e, direksiyonu kıramadım. Oradan e, seksenle geliyor. Ayıp ya. Ayıptır abi ya. Sonra yok e, bir moruk daha kaybettik dünyada. Aa, üçe bir olmuş. Cendermenler kırı sıkı pompalı tüfekte yağlı sucuklu pastırma. Tavadaki omlet sana <laughs> girsin. Üstündeki sucuk derine girsin. Ee, yüz kilometrecik. Çok az kaldı. Çok. Şimdi iki haneli sayılara geliyoruz. Hayko'yu özledim ben. Sen varsın, sen varsın, güzel. Madın çekenin dibinde. Dırırım dım dım dım. Oh, oh, na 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 na.
Na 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 na. Kanlı kararım. Korkuları yıkarım. Katarım. İnşallah telif hakkı yemeyiz abi ya. Yemin ediyorum. Telif hakkı yiyeceğiz. E, diyecek işte üçüncü kişi tarafından telif hakkı falan falan mecbur e, kesin. Acaba kaç tane öyle e, telif hakkı videolu a, hat, şey atma hakkımız var? Benim arkadaşımın kanalı vardı. E, maç videolarını paylaşıyordu işte, özetlerini. E, onu hep telif hakkı geldi. Her videosunda neredeyse telif hakkı vardı ve sonunda kanalı kapandı. Bana da aynı şeyin olmasını istemiyorum gerçekten. E, telif hakkından kapanmak istemiyorum. Eğer bu videoda telif hakkı varsa silerim abi. Çünkü Saints Row'un Saints Row'un ikinci bölümünde telif hakkı var. Oradan da radyoyu açtım diye telif hakkı geldi. Onda da ama oyun radyosunu açmıştım ya. Emin değilim ama bilmiyorum işte. İnşallah yemeyiz. Yani bu yüzden bunu daha, daha yeni aklıma geldi. Daha yeni onu düşündüm. Bu yüzden bu videoyu kısa tutalım. Bu ilk bölümünü yapalım. Ee, işte şu an bu seferi bitirelim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Eğer böyle bir sorun çıkarsa boşuna o kadar e, yol şey yapmayalım. Zaten oyunun save'ini aldım ben. Ben her zaman her oyun olsun e, ilkin önce save'in kopyasını alırım. Çünkü video esnasında şey falan bazen sorun, kapı falan çalıyor, birileri geliyor. Video bozuluyor, oyun kaydediliyor. Ben şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum. Bu yüzden size de tavsiyem o işte, böyle amatörler, e, baba evinde yaşayanlar bunu yapsın. Save dosyasını yedekleyip öyle video çekmeye başlasın. Çünkü öyle sorun olursa yani geriden gelip işte yani ya çok zor oluyor ya. O o a a bir çocuğu vurdu vurdu. Alan bile yay oğlu o o bitch. Ulan Cevdet'in ayakkabılarını çalmışlar. Ne dersin? Ulan bu Cevdet'in ayakkabıları çalan var ya ta. Bu şey e, neydi bunların adı unuttum. Neydi lan benim bu çarptığım şeyi? Ha, bariyeri koydum ta.
Dırırın dın dırırın. Bak herif durdu. Niye? Çünkü benim onun şeridine geçeceğimi biliyor, bir viraj alamayıp. Ya bir adam akıllı, ne yapacağız yani? Akıllı adamın işi böyle oluyor. Şşş, bitch. Sırrı amına koyduk ya. Alın bile yak, alın ile yak, alın ile yak. Bir sen sen bir yetenek varmış o senin. Oh, oh, oh shit. <laughs> Evet, iyi, çok iyi. Oha, evet, e, A D R eğitimi alacağım yine. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. <clears throat> Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize bakın. Bay bay.